Çalışıyorsun? Kim için çalışıyorsun? Söyle, öldürürüm yoksa bak. Bak. Tamam, beni götüreceğim mi? Hayır mı evet mi söyle. Tamam, bunu sen istedin. Bekle, sen şimdi sıçtın. Sopa yapayım mı seni? Seni bir vurayım. Arkadaşlar siz de like atın da hep lan. Lan. Tamam. Tamam. Şimdi patronuna diyeceksin ki dur. Burada kalacaksın, tamam mı? Ha, işte. Tamam, bunu sen istedin şimdi. Elinde ne varsa hepsini bana ver. Ne varsa bana ver her şeyini. Elinde. Evet, toprak. Yoksa sen şey mi yapıyordun burada? Saklanmak mı için yapıyordun? Evet. Sen ne çalacaktın benden? Söyle, öldüreceğim yoksa. Dur bir dakika. Sen benim en yakın dostumsun. Neden yaptın bunu? Üzgünüm dostum. Sen ölmelisin. Dur. Rip. Rip ismi neydi? Yusuf. Tamamdır. Hadi Allah rahmet eylesin Yusuf. Şimdi sana bir şey yapmalıyım şimdi ismine yani Allah rahmet eylesin. Umarım dünyaya bir daha dönmezsin. Ha ha.